Videoları bitirelim, ondan sonra neye geçiyoruz efendim? G G Drop'a, sonra korku oyunu.
Ben kazanabiliyor muyum Eray oyundan?
He?
Aynen.
Ben kazanabiliyor muyum G G Drop'tan?
Kazanabiliyorsun. Eray on beş koduyla bugünkü kodumuz.
Evet.
He, biz eskiden otuz bire gülen beyefendilerdik. Ne ara benim surat memelerine gülen ucubelere dönüştük. Ney?
Benim surat memeleri değil ama benim surat mimleri.
He.
Aga be, aga be, aga be, aga be, aga be.
Onlara benden bahsedecek bir duman dedi, çektim nefes. Altımda bir Mercedes.
Babam iki bin on dört senesinde rahmetli oldu. yüz üç yaşında öldü.
Allah rahmet
Rahmetli mezardan kalksın. Desin ki bana oğlum AK Parti'ye oy vereceksin. Derim lan yat aşağı. Yat aşağı bunlara oy.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Ve Doğaç Metin yüz bit göndermiş. Bildirim deneme demiş. Teşekkür ederim. Swain yüz...
Derken he.
Şey yani direkt Kemal'e.
Lan ne kavga mı etti lan? Bir şey mi oldu ondan sonra şangur şungur. Bu mu?
Drop mu?
Bak şimdi Bu değil, bu değil.
Girip çıkmıştır ya.
Bu işte bu salak. Şimdi uçacak.
Ananı sikeyim.
Hükümetten memnun musunuz peki?
İlla ki canım.
Ekonomi iyi mi?
Benim için normal sayılır.
Cebiniz iyi mi? Mide doyuyor mu?
Allah razı olsun, doyuyor.
Teşekkür ediyoruz abi.
Rica ederim. Bana bir ekmek parası verir misiniz?
Şaka mı bu ya?
Oy!
Oo! Oo yavaş. Lan! <laughs> Bu Jrokez mu lan bu?
Arabanın içinde üç erkek dondurma alıyorsun. Kimin yüzünden? Bunun yüzünden.
Yarrak mı yalayalım?
Islak mendil nerede? Nasıl yok?
On n'a pas besoin de raison quand on a l'héroïne.
Haydi hocam. Haydi hocam Messi.
Messi.
Adidas. Messi. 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 Bu adam neyin nesi? Bu adam neyin nesi Messi? İşte tutturdum ben. Tutturdum ben.
Ümidi man.
Ne oldu Messi?
Lan yine gel.
Ananı avradını girişe bak.
Aha.
Lan! Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? My final exams. Can you tell me a joke to cheer me up?
What's the difference between you and your grandma?
What?
Your grandma passed.
Çat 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 çat. Oy.
Sorry, I have a...
Nasıl?
Çok kötü ya şu an, inanılmaz.
Nasıl çok kötü? Telefonunu çıkar bakayım.
Abi ne alakası var telefonla bunun?
Telefonunu.
Al. Ha. Al sana telefon.
Ee,
Ağzına tüküreyim.
Ya adam can istedi. Yoksa buraya
Yeter, yemekten bıktım.
Ben bu Sky anasını sikeyim.
Ulan millet gece gündüz sevgilisini arar. Ben de pikenin uzun tarafını arıyorum. Tövbe yarabbi ya.
One baby spots me filming. His walk totally changes. Two. Mister Cool.
Lan? Oh.
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видит лишь.
Onlara benden bahsedecek bir duman dedi çektim nefes.
Oh my god. Nope.
Arkadaşlar bu tren. Bu da ömrümü bitiren.
Kırılmış boğazım bekliyor.
Seni aldatma ihtimalim olan on kadını göstereceğim şimdi sana. Hazır mısın?
Hazırım.
Kimse. Çünkü seni seviyorum. Sen benim kız arkadaşımsın.
Erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlardır? Kızları. <laughs> Bence de kesin kızları konuşuyorlardır.
O yani deniz kadını. Aile kuracaktık. Mutlu Mesut.
Gel.
Gel. Gel lan gel. Gel.
Bağlayalım kemerleri. Araba araba bir şey anlatmaya çalışıyor ya.
Yo, is that a is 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 that a is that a is that a yo, is that a Supra?
Listen to me now.
I just wanted some more. All of it. Think I didn't take risks to get to this shit. Don't take the piss.
Hayatta her zaman dağ taşı sahiplenin. Elinizden gitmeyecek, size asla yanlış yapmayacak şeylere bağlayın kendinizi. Güneş olur, ay olur. Bu dediğimi unutmayın.
Ah be abi be. Ah be abi.